Esnaf tipi lokantalar, halk lokantaları, mevsime göre ürün değiştiren lokantalar ya da bir şeyi iyi yapan böyle 12 yemeklik menü sunmayan ama 3-4 şeyi çok iyi yapan lokantalar Michelin'e girmiyor. Girmeyince de bunların moralleri bozulmaya başlıyor. Mesela adam diyor ki ben hayatım boyunca işte atıyorum sakatat üzerine uzmanlaştım. Harika yapıyor, üstüne yok. Fakat öte yandan bir bakıyor genç biri girmiş, mesela 12 tabaktan birinde ikisinde sakatat var fakat rezil yapmış, kalitesi kötü. Garip şeyler yapmış, yaratıcılık adı altında atıyorum uykulukla çilek <laughs> birleştirmiş falan. Ama o beğeniliyor çünkü Michelin kriterlerinde yaratıcılık var. Öteki belki en güzel yapsın ama bildik babadan kalma kimyon, pul biber koysun üstüne. Ama nefis böyle şey gibi diyelim, krema gibi. O yıldız alamıyor, öteki alıyor falan. Artizanal lokantalar alamıyor, ustalar alamıyor. Genç şefler de giderek bunlara özenmeye başlıyorlar. Ve mesela daha et kesmeyi bilmeyen, hayatında koca bir şeyi versem böyle karkası, ondan et çıkaramayacak, neresi nasıl kesilir bilmiyor. Ama süslemeyi çok iyi biliyor. Mesela et şeyde vakumda geliyor. Sous vide pişiyor yani vakumda yavaş yavaş. Ki bence bir B nokta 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 benzemiyor. Ama yanına çok güzel böyle tüplerden bir sarı, bir yeşil, bir kırmızı, bir turuncu bir şeyler koyuyor böyle. Rengarenk bir tabak geliyor. Biz Instagram'da da yemek pornosu oluşuyor. Bir şöyle fotoğraf, bir böyle fotoğraf falan. Lokanta kendi de koyuyor. Bunlar ön plana çıkıyor. İşin son yıllardaki özeti maalesef budur.